Ben on beş senedir şu dağın başına, şu itlerin sevdasına evimden, hani mesela ailemden uzak duruyorum. Ben burada gece gündüz yirmi dört saat burada yaşıyorum.
Yani.
Ne için? Sırf yemin ediyorum şunlar için. Karşıdaki mesela adamın on tane köpeği var. Kurtla alakası yok. Ama senin köpeğin kurdu götürmüş dönmüş geliyordur. Anında nakavt ediyorlar. Abim hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Ne yaptın?
Allah'a çok şükür iyiyim. Değerli dostlar, Türkiye'nin farklı noktalarında sizler için gezmeye devam ediyoruz. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün Ümmet abiyle birlikteyiz. Ümmet Yılmaz'la birlikteyiz. Harika bir gün batımında koyunlar, kuzularla bir aradalar. Şu anda emişiyorlar.
Aynen.
Bugün neler yapacağız abi? İzleyenleri neler bekliyor?
Abicim şu an e, koyunlarımız, kuzularımız emiştirdik. Emiştirdikten sonra yemleme e, bölümüne geçeceğiz. Yemlemelerini yapacağız. Daha sonra kendimiz...
Bu kadar kuzuyla koyunu ayırmakta zorlanmayalım.
Yok, sıkıntı yok. Benim için yani biz alıştık artık bizim için. E, çok rahat bir şekilde. Ayrı.
Videoya başlamadan önce izleyenler seni bir tanısın.
Aynen.
Ümmet Yılmaz kimdir? Kaç yıldır çobanlık yapıyor?
Ümmet Yılmaz yirmi beş yıldır e, çobanlık yapıyor. E, Ümmet Yılmaz Gölbaşı Dikilitaş Köyü'nden. Yıllardır dağlarda sürüleri sürü gütmekteyiz.
Kaç tane çoban köpeğin var abi?
Şu an benim e, yirmiye yaklaşık çoban köpeğim var abi.
Süper.
E, yavru olmak şartıyla işte gelişkin olarak, yetişkin olarak içinde bir on, on tane, on bir tane yetişkin köpeğim var. Diğerleri yavru.
Biz de ülkenin farklı noktalarındaki çoban dostlarla bir araya gelip videolar yapıyoruz.
Ne güzel.
Bazen bu yaptığımız çekim Balıkesir'de oluyor, bazen Kars'ta oluyor, bazen Antalya'da, bazen Samsun'da, bazen Ankara'da.
Evet.
Ülkemizin farklı noktalarında çobanlık yapan insanların hem çoban köpeklerinin karakterleri konusunda hem de bu yaşantıları konusunda izleyenlerimize bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. O zaman ben seni işinden alıkoymayayım.
Teşekkürler abi.
Kuzuları ayırmakta birazcık zorlanacağız. Baksana ne güzel annelerini emiyorlar maşallah, nazar değmesin. Bu koyun ırkı nedir abi?
Bu koyunun ırkı Karaman ve Merinos ırkıdır abi.
Karaman. Karaman'la Merinos'un melezledin abi.
Evet, aynen abi.
Nasıl verimlilikte sonuç alabiliyor musun?
Süper abi.
O zaman hadi işimize koyalım.
Ümmet abi ne tarz, ne cins çoban köpeği besliyorsun? Ben birkaç tane kangal gördüm senin köpeklerin arasında. Bir de çoban köpeklerin var normal.
Normal ırkımız e, çoban köpekleri. E, içinde e, bir iki tane kangal var. E, bunlarla birlikte e, tabii Anadolu'nun geleneksel olarak e, davar köpekleri adında sıfatlandırılan hayvanlardan besliyoruz abi.
Evet. Davar köpeğini. Tamam abi.
Şu an biz şimdi e, oluklarımızı temizleyeceğiz.
Ver abim bana, ben sana yardım edeyim.
Buyur abim sen.
Nasıl yapıyoruz? Şimdi bunu kaldırdık.
Şu an abi mesela bizim sistemimiz şu. Önce biz bunu böyle bir yapıyoruz. Hayvanlar küçük olduğu için ayaklarını oynamak için içine attığı için tekrardan üstünü süpürüyoruz.
Anladım. Şu an bir daha temizleyeceğiz ha.
Aynen abi.
Peki bunun temiz olması neden bu kadar önemli?
Temiz olması e, hayvanlar kuzu bölümündeyken çok seçici oluyor ve e, yemde koku geldiği zaman ayak ayaklarını buraya attıkları için, şunlardan koku aldıkları için yemi tam randımanlı yemedikleri için o sebepten dolayı tekrar bir daha süpürme gereği duyuyoruz yani abi.
Şimdi bir daha deviriyoruz ha.
Evet.
Şunu sana vereyim.
Evet, bana verirsin abi. İşte yemimizi döküyoruz abi şu an. Ondan sonra kuzularımızı seçeceğiz.
Hem annelerini yiyorlar hem yem yiyorlar değil mi abi?
Evet, şimdi bunların belli e, sabahları bir sefer, bir sefer, akşamları bir sefer.
Hı hı.
Biz bu kuzulara yem, evet e, emiştirmek durumundayız.
Günde iki kez yem yiyorlar.
Belli bir yaşa gelene kadar. E, o belli bir yaştan sonra sütten komple kesiyoruz abi. Ondan sonra
Bir tane kaçak var burada.
satıyoruz. <laughs> Evet, bir tane kaçak var.
Bir tane kaçak var arkamda. Gel sen yem yiyebiliyor musun? Gel. Bak burada yem var. Bir dene bakalım. Afiyet olsun. Oh, nasıl kütürdetiyor. Oh. Samana da alışıyorlar ha.
Evet, böyle bu şekilde samana da alıştırıyoruz abi. Bu hazmı kolaylaştırması için, çabuk sindirebilmesi için saman, evet, evet, aynen abi.
Samanla kuzu büyütme bir arada. Az az üstlerine serptin.
Evet. Tüm işlemimiz tamamdır abi.
Şimdi ne yapıyoruz abi? Kuzuları mı ayırıyoruz?
Şu an kuzularımızı ayıracağız abi.
Nasıl olacak? Ben de merakla bekliyorum bakalım. Elindeki naylonla korkutarak kuzuların geç...
Evet.
Aa, bir tane kaçak var. Devam. Alırız onu.
<clears throat>
İki tane kaçak var.
Oh, o kadar olacak canım.
Ümmet abi. Gitsin mi onlar anneleriyle?
Tamam. Onları alırız yeniden.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Burayı açıyoruz, yemeklere giriyorlar değil mi?
Hı hı. Evet.
Kuzuları annelerinden ayırdık arkadaşlar. Şimdi kuzular emdikten sonra yem yemeye geçiyorlar.
Evet.
Ay maşallah ne kadar sevimliler ya. Geçin bakalım hadi.
Şimdi bir oğlum, şimdi artık bunlar annesi, anneleri karnını doyurdu. Kuzular da karnını doyurdu. Şimdi sıra bizim karnımızı doyurmada.
Sıra bizde diyorsun abi. İyi o zaman.
Buyurun hadi geçelim.
Köpeklere ne zaman bakacağız? Yemekten sonra mı?
Yemekten sonra köpeklerimize bakalım kardeşim.
Tamam abi.
İki dakika daha böyle dursun. Hemen alalım. Yanaş abi.
Burada dağ kekiği de vardır şimdi. Kim yedi?
Bu aslandan başlayalım. Yaşı da bayağı var herhalde abi.
Abi beş yaşında kendisi. Bu bizim Thomas.
Maşallah güzel bir kangal.
Aynen abi, bu kapıdan yetme bir kangalımız.
Hepsi davara sürüye gidiyor değil mi abi bunların?
Aynen abi, bu şu köpeklerin hepsi şu an biz e, çevredeki köpeklere zarar vermesin diye e, biz bağlamış bulunmaktayız. Normalde iki üç gün önceye kadar sürekli e, davarın içinde gördüğün üzere de yani.
Burada bir tane de ala var.
Evet.
Ala gel bakalım, kalk.
Bu alaş, bu da kapıdan yetme abi.
Kalk kalk kalk.
Çomuş gel. Gel.
Gel. Maşallah bu da çok güzelmiş.
Gel. Evet abi.
Nazar değmesin. Bu daha enik herhalde. Bu daha genç.
Bu bir yaşına girdi abi.
Bir yaş civarında.
Bir yaşında, evet abi.
Bir enik de burada var.
Bunlar da e, bir değerli dosttan aldık, yetiştirdik. E, bunlar da daha sekiz aylık abi.
Maşallah sekiz aylığa göre çok iriler.
Evet abi, bu an, bunlar sekiz aylık. Bu kapıdan yetme kendi e, dişimiz.
Güzel bir dişi.
Evet abi.
Erdal'ın sarsılmazına benziyor mor koyun Erdal'ın. Gebe herhalde o da.
Aynen abi. Gebe abi, o da e, ileride Pala isimli köpeğim var. Ondan e, yavrular nasip olursa alacağız.
Yalnız şu dikkatimi çekti. Köpeklerin hepsinin tüyü, kilosu, neşesi maşallah yerinde. Birçok davar köpeğinin maalesef kondisyonu, kilosu düşük oluyor abi. Yani hakkıyla bakmıyorlar.
Abi şimdi işte önemli olan bu zaten. Köpekçilikte önemli olan bu. Kapıya koyduktan sonra bu köpeklerin yani bu şekilde olması lazım. Bana diyorlar ki ya yirmi tane köpek, Ümmet abi tartışıyorlar. Nasıl bakıyorsun böyle işte şöyle böyle. Abi ben yemem yediririm yani. Hani herkes şimdi mesela kapıya koydun mu bakacaksın.
Evet. Peki yirmi beş yıldan beri çobanlık yapan bir adam olarak bir sürü köpeğinin karakterini sen e, zaten biliyorsun da izleyenlere bir tarif edebilir misin? Bir de nasıl eğitiyorsun, nasıl alıştırıyorsun?
Şimdi şu an şöyle söyleyeyim abi. Bir köpeklerin karakterleri nasıl olacak? Şu ilerideki e, Pala isimli köpeğimin tarzında olacak. E, Thomas'ın e, tarzında olacak. Bu baştaki gibi.
Hı hı. Nasıl karakteri var o Pala'nın? Geçelim mi Pala'nın yanına doğru yavaş yavaş?
Ya abi sürüde mesela
Bunlar da adamı yiyecekler vallahi.
abi bunlar biraz adamcılar. Abi. Evet.
Kopartır falan, aman Allah korusun abi.
Gel, gel. Yok kopartma, kopartmaz abi, kopartmaz.
Tamam, sakin gençler.
Kopartmaz.
Zincirlere çok güvenemiyorum.
Tarzları bu şekilde olması daha tasvip ederim yani. Bu
Ben son dönemlerde gördüğüm çok güzel bir kangal. seksen beş santim falan da var arkadaşlar. Mükemmel.
Pala abi sürüye koyduğun zaman yani hiçbir köpeğe odaklanmadan duman, duman, durol.
Bayıldım abi köpeğe. Lan bir dur oğlum dur. Sahibim bir şey anlatıyor.
Sürüp sürünün başında abi yani koyduğun zaman yani hiçbir köpeğe hani mesela ihtiyaç olmadan da tek başına sürünün görevini, evet abi.
Pala mıydı bunda da? Abi palaya bayıldım. Sal boy fizik olarak harika. Abi onu bir gezdirmeyle şuraya alma şansımız var mı ya?
Al, var evet abi alırız.
İzleyenler bir görsün, onu bir çıkarsana.
Bir saniye abi.
Abi dev gibi maşallah ya. Bu arada arkadaşlar hava sıcaklığı bir derece. Video titriyorsa hakkınızı helal edin. Şu anda çekim yaparken gerçekten zorlanıyorum. Ay maşallah, nazar değmesin.
Getir abi. Wow. Gel oğlum gel. Pala. Gel bakayım.
Ümmet abi son dönemlerde gördüğüm en güzel bozitlerden birisi.
Abi
Mükemmel. Bence şu an izleyenler de benden aynı fikirdedir. Bu kadar yakışıklı, tek renk, seksen beş seksen altı santim rahat var. Bayıldım yani köpeğe ya. Valla benim favorim bu abi.
aynen abi.
<laughs> Muazzam.
Yani yani bir sürüde yani beş on köpeğin yapacağı görevi tek başına tamamlayan bir köpek abi.
Şunu görebiliyoruz bak mesela Sivas Kangalı değil mi? Bu köpek Sivas'ta meşhur. Ama şu anda neredeyiz?
Evet abi.
Haymana'dayız arkadaşlar.
Gölbaşı.
Gölbaşı'ndayız.
Dikiltaş köyü.
Müthiş bir köpek. Nazar değmesin maşallah, müthiş, bayıldım. Bunun biraz karakterini anlatsana abi bize.
Abi bunun karakteri yani çok aşırı bir sert bir yapısı var. Sürüde e, defansman mesela sürüyü bıraktığın zaman sürünün bir kilo iki kilometre etrafını anında darar. Yani tarama yapar, gezer ve gelir.
Hı hı.
Yani bunun yanına karşısında yani böyle köpek möpek yani hiç tavizi de yok. Ama sürüye çok sadık bir köpek. Nereye mesela üç kilo beş kilometre dolanır ve anında bir davarda da hani herhangi bir tedirginlik falan hissettiği zaman anında orada biter.
Abi buna yakışan bir dişi ben sana buraya göndereyim, hediye edelim.
Bu türetilmesi gereken bir köpek. Köpeklerin hepsi muazzam.
Eyvallah abi.
Mesela sen çoban adamsın.
Aynen abi.
Karakterlerine göre köpek besliyorsun. Burada davar iti olarak tabir ettiğimiz köpekler var arkadaşlar. Arkadaki kadroda hepsi davarda başarılı. Ama bu kadar güzel bir boz kangalı görünce ben yüreğim buna kaydı yani açıkçası.
Eyvallah abi. <laughs> Gör herkes öyle.
Bir dişlerini açma şansın var mı? Zahmet olmazsa.
Aç var abi.
Abi muazzam köpek ya. Maşallah, nazar değmesin. Sence? Fırtına, sen itin iyisinden anlarsın. Şöyle bir gezdirsen abi şunu bir görelim ya.
Gel oğlum.
Ay maşallah maşallah maşallah.
Fırtınanın akbaşlarına doğru <laughs> götürelim işte.
Gidelim mi? He? Bir akbaşlara götürelim mi hadi?
Götürelim mi? Defasmalı görelim abi.
Aman aman. Aman Ümmet abi dikkat. Gel al, al biraz geri abi, tutmasınlar.
Tamam, tamam. Sıkıntı yok. Abi bu zaten öyle şey değil, uysal köpek. Yani anlar yani direkt. Boğuşacağını boğuşmayacağını anlar.
Az bir geri alsana. Az bir geri alsana abi. Dikkat. Aman dur abi, tut orada. Ben bir şöyle bir önden bir onun görüntüsü alayım. O kadar. Yani şu an videoyu izleyenler mest oldu. Birbirinden güzel üç tane akbaş erkek. Harika da bir boz kangal. Aman beyler. Gel abi, tamam yeterli. Üçü de cesur maşallah var üçünün de.
Eyvallah abi.
Ay maşallah, nazar değmesin ya.
Gel abi, gel.
Ümmet abi alabilirsin geriye.
Gel oğlum, gel. Gel, baba. Hey!
Enikler de manyak. Bak bak bak.
Hey! Hey!
Aman abi gel gidelim köpeklerin yanına doğru. Bir diğer aslanları da gösterelim. Onların da hakkını yemeyelim. Çok iyi.
Gel, gel oğlum, gel.
Nazar değmesin, çok iyi.
Oo, lavuk da o.
Gel. Hala, gel oğlum.
Barış abi, videoyu izliyorsan senin de yorumlarını merak ediyorum bu boz köpekle ilgili. Peki bu nereden geldi abi? Bunun geçmişini biliyor musun?
Bunun geçmişi e, bir arkadaştan, e, Balçıksar tarafında bir arkadaştaymıştı. Ondan e, aldık abi.
Yani nereden geldiğini bilmiyorsun.
Bunun ırkın kökenini bildi, bilgim yok abi kökeniyle.
Anladım. Mükemmel köpekmiş. Çok hoşuma gitti. Nazar değmesin.
Gel oğlum.
Sizlerin de hakkını yemek istemiyorum. Sizlerin de hepiniz güzelsiniz. Genç ekip, genç kadro bunu. Lan! Sakin gençler, sakin. Gençler sakin. Oğlum durun lan. Adamı yiyecekler vallahi.
Hey.
Bunlar da genç kardeşler herhalde değil mi abi?
Bunlar da bu yukarıdakilerin kardeşleri abi.
Maşallah, maşallah, maşallah. Nazar değmesin.
Bu dişi.
Ümmet abi, emeğine sağlık. Aslanların hepsi birbirinden güzel. Bir önceki videomuzda, Akbaş videosunda güzel bir konuya değinmiştin.
Allah razı olsun.
Dedin ki bir çobanın köpeğini yetiştirmesi köpek kadar önemli. Köpek iyi olabilir ama çobanın da yetiştirmesi çok önemli.
Aynen çok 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 aynen.
Nasıl bu oluyor abi bu iş?
Ya mesela köpeğini mesela yıldırmamak lazım. Küçükken yavruyken de davarın içinde yetiştirmen lazım abi. Hani da, davarın içinde mesela bir, bir de köpeğe yetiştirici köpeğin e, fıtratında mesela davara karşı bir hassaslık olmalı, olması lazım ki hani köpek e, yavru köpekleri mesela benim şurada üç aylık yavru eniklerim var mesela. Yarın ben palayla e, onu e, yetiştirdiğim zaman pala neyse onlar da huy, huy bölümünden o şekilde aynı palanın huyu neyse onu kaparlar yani.
Evet, alalar. Pa- Pala bugün Kangal severlerin gönlüne ateş gibi düştü abi, ben sana söyleyeyim.
Köpek gördüğünü yapar. Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Yani bilinmeyen bir yerde bir tane daha bir efsane bir aslanı daha keşfetmiş olduk senin sayende.
Hani demek Allah razı olsun abi, ne demek. Yani
Mesela o alaylıklar şu anda öyle serbest takılıyorlar. Ne zaman da var gidecekler?
şimdi e, şimdi şu an onları serbest takılmaları sebebi abi gelişim yapmaları için. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Hani gelişim gelişimleri daha düzenli olsun diye. Ve yarın şimdi mesela bahar dönemi geldiği zaman biz bunları e, sürüye götürdüğümüz zaman e, sürünün içinde sürekli hani sürünün içinden çıkartmamaya gayret edeceğiz. Hani sağa sola gitmesine değil yani bu palayı örnek alsın. E, yukarıdaki benim Thomas dediğim e, kangallımı.
Tamam, o zaman Thomas'ı da göstereyim. Mesela bunları da karakterlerini çözebiliyor. Oğlum bir sakin olun.
Bunların içinde şu an evet çok sert.
Çok sertler abi ya.
Yani ben bunları e, şey yapamıyorum abi. Şu an ben mesela
Biraz daha gel abi, uzaklaş ki onların seslerinden şey yapamayacağız. Çok sertler adama.
şu an mesela ben burada bu kadar köpeğe hani e, ihtiyaç yok ama yani bu köpeklerin mesela şu köpeklerim çok uzun mesafeye dört kilo beş kilometre uzaklığa sürüyü kurdu, kurdu götürdükleri için hani dönüşte karşısındaki e, sürülerin köpeklerinden korunması amaçlı e, ben bunları mesela buraya dizmiştim. Ha, demek istediğim yani bu kadar köpek de e, ha,
Evet. Çok güzel bir konuya değindim. Bak bunu Bahri amca da demişti, Barış abinin babası.
Milletin kapısındaki kötü köpekler kurtçu köpekleri bozuyor. İti bozuk diye on tane köpek tutuyor adam diyor.
Aynen.
Atıyorum kurdun peşinden köpek gidiyor dediğin gibi beş altı kilometre. Geriye dönerken bu sefer on köpek ona çöküyorlar.
Aynen. Birol abi ya mesela ben şuradaki köpeklerimin çoğu her biri birbirinden değerli. Hani bunların özelliklerini sana şöyle söyleyeyim. Hani her birini görmen, yaşaman lazım. Ama yani bu kadar köpek benim için mesela çok.
Evet.
Yani bu, benim gibi de yani bu kadar köpeğe de yani herkes de bakamaz yani. Çoğu kişi de yani bakımları çok zor olduğu için.
Aynen. Bir köpeğe zor bakıyorlar.
Evet, bakamaz ama ben sırf bu yirmi köpeğe bağlamamın sebebi e, sebebi şu Thomas dediğim güdük köpeğim, e, yanındaki ala köpeğim, e, mesela şu kendi kurtçul kancım. Bu köpekler için yani bunları besliyorum.
Dişiyle palayı eşleştirdik galiba değil mi?
Evet, evet.
Abi bu batımdan neler çıkar var ya, neler çıkar.
E mesela benim bu dişi iki köy iki köy öte canavarı götürmesin. Yani ben bunu kapımda taşımam yani abi. Yani onun bunun sevdasına da şu köpeklere bakmak durumunda kalıyorum. Mecbur kalıyorum yani. E şimdi karşıdaki sürüler, şşt, e, karşıdaki mesela adamın e, on tane köpeği var.
Lan bir susun lan, havlamayın lan, güzelim şeyler anlatıyor adam, bir susun lan.
Kurtla alakası yok. Ama senin köpeğin kurdu götürmüş dönmüş geliyordur. Anında nakavt ediyorlar. E bu sefer ne yapıyorsun? Direktmen otomatikmen e, hem sürü açısından hem kendi açından hani hayvansız kalıyorsun, hani köpeksiz kalıyorsun. E gidiyorsun dışarıdan getiriyorsun, o da düzen tutmuyor.
Evet.
Bilmiyorsun, ırkını bilmiyor, kokunu bilmiyor. Ha böyle köpekleri korumak için hani böyle rehberler de lazım yani.
Aynen. Mesela bu şey kadar iri yapılı bir erkek değil, pala kadar iri yapılı bir erkek değil ama mesela bu köpeğin de gözlerinde kurtçulluk var yani.
Ya. Ama abi şundaki şundaki e, kurtçulluğu, bundaki bak şu şu suratı görüyorsun değil mi abi bak.
Görüyorum, bir yakınlaştıracağım abi surata.
Surattan
Evet, şu an görüyorum.
bak şu suratı görüyor musun abi? Yediği darbeleri görüyor musun? Bu köpek şu arazide yani e, canlı bir varlık görüp de yıkamayacağı şu cüsseye rağmen bak. Önünden de hiç tilki dahi tavşan dahi kaçamaz.
Evet.
Bu cüsseyle bu köpek bir e, ineğe bile yıkabiliyor yani.
Maşallah.
Yıkmışlığı da var yani.
Ama gözlerinden belli, kurt yiğit gözünden belli olur diyorlar ya.
Ha, hani
Gözlerinden belli zaten.
yani kurt için yani ben sırf bu, bu kadar köpeğe taşımamın e, sebebi aha bu köpek olduğu için yani. Bu köpek için yani bu on dokuz tane köpeğe bakıyorum yani abi.
Eyvallah. Abi arazide de işte bunların çekimini yapmak lazım değerli dostlar ama mesela düşünün şimdi arazide bu köpeklerden dört beş tanesi salık. Nasıl geleyim abi?
Aynen. Ya şimdi şöyle bir şey var.
Beni duman ederler.
Biz tabii onları e, benim olduğum bölgede sürü olmadığı için genellikle ben onları mesela başka bir sürünün yanına giderken ben bunları mesela önlemini alıyorum abi mesela tutuyorum, yarısını bağlıyorum, yarısını bırakıyorum, yarısını bırakmıyorum. O şekilde hani e, şey yapıyorum yani.
Eyvallah.
E, tutuyorum yani.
Ellerim o kadar fazla üşüdü ki arkadaşlar sırasıyla değişiyoruz.
Ya ara verebilir misin? Yani soba yanıyor, ellerini ısıtabilirsin.
Çağan'ın elleri sıkıntı yok abi, problem yok artık, toparlayacağız çünkü güneş de battı.
Evet.
Çağan birazcık ellerini ısıttı. Şimdi ona verdim kamerayı.
Evet.
Ben acayip keyif aldım. Bana en çok neyi keyif veriyor abi biliyor musun?
Allah razı olsun. Ben de keyif aldım abi.
Mesela her videomuzda aslında benzer şeyler anlatıyoruz. Ama güzellik ne biliyor musun?
Evet.
Kocaman bir ülke, kocaman bir coğrafya. Yani Gökçeada'dan Iğdır'a mükemmel bir coğrafyamız var. Ve hiç ummadığımız köylerden, hiç ummadığımız yerlerde senin gibi değerli insanlar tanıyor insanlar bu sayede. Ve çok güzel köpekler gördük.
Teşekkür ederim abi.
Birbirinden güzel on tane köpek var.
Pala zaten Türkiye'nin sayılı köpeklerinden bana göre. Ben bugün öyle bir köpeği gördüğüm için çok mutluyum.
Doğrudur abi.
Senin gibi bir insan tanıdık.
Eyvallah.
Fırtına, sana da ayrıca teşekkürler. Bize güzel bir dostluğa edindirdin. Gel sen de böyle beraber kapatalım videoyu. Isıttırma kendini ama. <laughs> Gel gel yanıma gel gel.
Yani e, şunu da deyim etmek istiyorum.
Gel böyle gel.
E, Birol abi.
Buyur abi.
Mesela bazı insanlar e, köpek yetiştirmek için
Ay dur lan. Dur. Sakin.
ama bazı insanlar mesela diyor ki işte ya işte şu kadar köpek koyuyor, bu kadar köpek koyuyor. Köpek koyun. elli tane köpek koyun ama köpeğe bakacaksanız kapıya koyun. Ben mesela ben bu coğrafyada Haymana'nın bölgesinde çoğu yerlere gitmiş gelmişliğim vardır az çok gördüğüm.
Doğru söylüyorsun.
Adam ne yapıyor? E işte ben köpekçiyim, ben şöyleyim, ben böyleyim diyerekten kapıya üç tane dört tane köpek koyuyor. Adam üç tane dört tane köpeğine bakmıyor. Yanına gidiyorsun, köpeğin bakıyorsun iskeletleri sayılıyor.
Evet.
O şekil köpekçilik yapanlara söylüyorum buradan. Hiç yapmasınlar, bizim gibi adamları da bitirmeye çalışmasınlar yani.
Doğru söylüyorsun.
Ha yani
Zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Davarcı adam köpeğe merakı varsa hem davarı güzeldir hem köpeğe merakı şey köpeği güzeldir ama köpeğe merakı yoksa o adam koyuna da şey kurda da koyun verir, köpeğine de bakmaz. Artık kurtçul köpeği seven adamın mesela bu gerçek bir kurtçul köpek hastası. Sen keza öylesin.
aynen.
Ne yapıyorsun? İyisini tutuyorsun kapında.
Şunu, şunu demek çalışıyorum abi. Adam mesela <clears throat> köpekten meraklı ama bizim gibi adamlar, fırtına gibi adam, benim gibi adamlar, biz köpeğin ticaretinde değiliz abi.
Evet.
Hani biz bunu gerçekten şuradan sevdiğimiz için yapıyoruz. Ama şimdi artık bu işleri e, neye dökmüşler?
Rant.
Paraya dökmüşler, ranta dökmüşler.
Tabii.
Anladın mı demek istediğim? Yani adam köpeğin sesini bilmiyor, kalkmış köpek tanıtmaya kalkıyor. E, canlı yayın açıyor işte, yok estağfurullah, yok estağfurullah abi.
Aynen. Örneğin ben mesela. <laughs> Diyorum yok abi, şaka yapıyorum abi.
E, lafım yani bilen yani yerli, ya, ya yerlerini biliyor laflar.
Eyvallah. Ben sen biliyorum. Nereye söylediğini biliyorum abi.
Adam çıkmış oradan mesela akşam yayın açıyor işte falanca köyde falanca bilmem ne. Ya abi kapısında köpeği var. Daha üç senelik dört senelik mazisi var. Akbaşçıya laf satıyor. Hani laf atıyor.
Evet.
Karacıya laf atıyor. Ne karadan anladığı var ne akbaştan anladığı var. Kalkmış işte e, sağı solu karalayaraktan işte, tabii Türkiye'nin her yerinde e, dinleyen insanlar var.
Doğru söylüyorsun.
Bizi bilenler. Sen mesela şurada geldin. Şu köpekleri gözün görmese elli sana birisi dese ki şu köpekler şöyle.
Evet.
E sen şimdi ister istemez tereddütte kalırsın. Ama sen şu köpekleri şimdi gördüğün için sen anlattığın zaman e şimdi beni tanımayan adam senin sayende beni tanıyacak.
Aynen. Canlı canlı görüyoruz. Eyvallah. Ne güzel.
Ha işte eyvallah, başım gözüm üstüne.
Ben de bunu istiyorum zaten. Me- meşhurları herkes tanıyor. Önemli olan meşhur olmayan gerçek gizli kahramanları böyle hazineleri çıkartıp bulmak.
Abi bak şimdi ben köpeklerime iddia etmem. Hani ama şunu söylemeye çalışıyorum. Bir insanın heveslerini, meraklarını gidersin, yapısını, tefel, te, yani teşkilatını, teferruatını görürsün. Ben on beş senedir şu dağın başında şu itlerin sevdasına Evimden, hani mesela ailemden uzak duruyorum. Ben burada gece gündüz yirmi dört saat burada yaşıyorum.
Ya.
Ne için? Sırf yemin ediyorum şunlar için.
Ya.
Yani hiçbir şeye değişmem. Ha benim köpeklerim karşımdaki insanlara zarar vermesin. Ha istemem. Ama benim sürümden beni mutlu etsinler yani. Ben bu kadar köpeği yani başka biri için veyahut da şey için değil. Ben bu köpekleri beslememin amacım bunlar şöyle bir koyurduğum zaman böyle birbirleriyle oynayarak da davarın içinde böyle gezdikleri zaman ya ben yemin ediyorum kat trilyonları versem benim gözümde yok yani.
Aynen, şu an zaten videoyu izleyenlerle de bu açıklamalarından her şeyi özetledin. Yani şu son beş dakikada söylediğin cümle gerçek köpek sevdalısı her adamın kalbinden geçenlere böyle mikrofon tutup dışarıya yansıtmış oldun.
Ya abi işte yani ben hani söylenecek çok söz var.
Çok da keyifli oldu.
Ha şimdi şimdi herkes ne demek istiyorum abi ya ticarete kaçmış işte orada hiç kalkıyor işte seni karalıyor beni karalıyor. Bu da benim gibi gerçek köpekçilerin zoruna gidiyor.
Evet.
Ben açık açık söyleyeyim. Halbuki ben onu yani yanından geçirmem bu işlerin ama e, ne yapacaksın elinde var, var orada bir yayın açıyor kendi kendine konuşuyor yani.
Doğru söylüyorsun. O zaman şöyle kapatalım mı videoyu? Kimileri konuşur, kimileri üretir, dağda yaşar, değil mi?
Yaşar.
Aynen öyle abi.
O kadar abi.
Allah'a emanet arkadaşlar. on numara video oldu bence. Müthiş oldu.
Vallahi Mehmet abi döktürdün geçti.